Koronavirüs vaka sayısının arttığı Gaziantep'te vatandaşlar kırk derece aşan sıcak havaya aldırış etmeden Bakırcılar Çarşısı, Gaziler Caddesi ve Almacı Pazarı gibi tarihi mekanlarda yoğunluk oluşturdu. Çarşıda yoğunluk oluşturan vatandaşların büyük bir bölümü maske takmazken, kimi vatandaşlar da maskelerini çenesinin altına veya kollarına taktı. Ayrıca sosyal mesafe kurallarına da uymayan vatandaşların rahatlığı dikkat çekti.
Koronavirüs hani şu anda görüyorsunuz zaten insanları, hiç kimse tedbir almıyor. Herkes yani rahat, sanki pandemi bitmiş gibi davranıyor. Kimse uymuyor, herkes kafasına göre. Bundan en çok etkilenen biziz zaten, öğrenciler. Çok etkilendik biz mesela.
Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan illere göre haftalık koronavirüs vaka sayısı tablosunda Gaziantep'te geçtiğimiz haftaya göre vaka sayısındaki değişim oranı yüzde yüz on altı virgül yirmi beş oldu. Gaziantep on yedi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında yüz bin kişide yüzde yirmi altı virgül seksen üç vaka sayısındayken yirmi dört otuz Temmuz tarihinde açıklanan tablodaysa yüzde yüz on altı virgül yirmi beşlik artışla yüzde elli sekiz virgül sıfır ikiye çıktı.
Tedbir alsınlar. Çünkü artık kurtulmak istiyoruz yani. Kaç yıl oldu yani, nereden baksan iki yıla yaklaştık ve hala hani dışarı çıkamıyoruz. Ben bugün aylar sonra ilk kez çarşıya geliyorum ve herkes çok tedbirsiz. Şu an gördüğümüz gibi yani. Yani herkes tedbirini alsın yani artık kurtulalım istiyoruz. Ama insanlarda bence bilinçlenmeleri lazım aşıyla ilgili.
Aşılanma konusunda ilerleyen Gaziantep'te aşı rakamları ise Sağlık Bakanlığı tarafından yüzde altmış bir virgül altı olarak açıklandı.